İsimlere gelir ve eklendiği ismin kime ait olduğunu bildiren ektir. Eklendiği kelime ile arasına genellikle okutucu harf almayan eklerdendir. Merhaba arkadaşlar. Bu derste sizlere isimlere getirilen eklerden anlatmaya devam edeceğim. Bugün anlatacak olduğum ek iyelik ekleri. Yani isimlere gelip de aitlik bildiren ekler olacak. Arkadaşlar, eklerle ilgili bir önceki anlatmış olduğumuz derste şunu vurgulamıştık. Osmanlı Türkçesinde kelime kökleri okutucu harflerin kurallarına bağlı olarak yazılmakla birlikte eklerin kendilerine has yazım özellikleri vardı. Yani ünlüler olmadan yazılıyordu. Genellikle bu durumu mutlaka dikkate almamız lazım. Hem okunuşta hem yazılışta bu bizim için çok önemli bir bilgidir. Dolayısıyla iyelik ekleri de Osmanlı Türkçesinde tek yazılışı olan, ünlü uyumlarına göre okunması gereken, eklendiği kelime ile arasına genellikle okutucu harf almayan eklerdendir. Osmanlı Türkçesinin genel özelliklerini anlatmış olduğum derste, o dersin bağlantısını şöyle üst tarafa koyuyorum. Bir ayrıntıyı anlatmıştım. Orada dedik ki, Osmanlıca'da kendilerinden sonraki harflere birleşmeyen harflerle biten kelimeler eğer ek almaya devam ederlerse bu kelimenin son hecesine bakılır. Eğer kelimenin son hecesi açık hece ise okutucu harf kullanılır. Kapalı hece ise yine okutucu harf kullanılmaz diye orada özellikle bir bilgiyi anlatmıştım. Bugün bu derste anlatacak olduğum ekleri ifade ederken yine bu bilgiye gönderme yapacağız. Yani kendisinden sonraki birleşmeyen harflerin açık heceye dönüşmesi durumunda okutucu harf getirildiğini, kapalı hecede ise okutucu harfin yine kullanılmadığını, iyelik eklerinin kelimelere getirilirken aralarında okutucu harf olmadığını görmüş olacağız. Şimdi hızlıca size iyelik eklerinin ne olduğunu bir tarif edeyim. Arkasından eklerin kendilerini ifade edeyim. Arkadaşlar, iyelik yani sahiplik demektir, aitlik demektir. Aitlik ekleri olarak da geçer, iyelik ekleri olarak da adlandırılır. İsimlere gelir ve eklendiği ismin kime ait olduğunu bildiren ektir. Mesela kalem kelimesinin sonuna İm ekini getirirsek bu kalemin bana ait olduğu anlaşılır. Ve bunu anlatan ek, yani im eki işte iyelik ekidir. Ya da kaleminiz dediğimizde iniz ekinden o kalemin size ait olduğunu anlarız. İkinci çoğul şahıs anlamı çıkar. İşte bu iniz eki iyelik ekidir. Kalemleri dediğimizde leri ekinden onlara ait olduğunu anlarız. İşte orası iyelik ekidir. Şimdi hızlıca bu iyelik eklerinin kişilere göre hangi şekillerde kullanıldığını size göstereyim. Bakın arkadaşlar. Birinci tekil şahıs iyelik eki M harfidir. Ünlü uyumu da olursa ım, im, um, üm şeklinde kullanılır. Bu birinci tekil şahıs iyelik eki Osmanlıca'da sadece mim harfi olarak kullanılır. Her durumda sadece mim eklenir. Arada ı, i, u, ü seslerini gösteren herhangi bir harf kullanılmaz. Bakın sağdan başlıyorum. İç kelimesinden içim, kalp, kalbim, çanta, çantam. Dikkat edin, çanta kelimesini yazıyoruz. Mim harfini ekliyoruz. Soy kelimesini yazıyoruz. Mim harfi ekliyoruz. Kalem kelimesini yazıyoruz ve mim harfi getirip kalemim kelimesini elde ediyoruz. Ev kelimesini yazıp sadece mim ekliyoruz. Rab kelimesini yazıp mim eklediğimizde Rabbim olur. Tanrı kelimesini yazıyorum. Dikkat edin. Mim harfini ekliyorum. Tanrım oldu. Bu kelimenin sonunda Y harfi zaten bulunduğu için bu Y harfini düşürme ihtimalim yoktur. Dilek kelimesini yazdığımda mim harfini ekliyorum. Dileğim olur. Eller. Dikkat edin. Burada çoğul eki var. Ellerime derken okutucu Y, mim ve H harfleriyle yazıyorum. Şimdi burada dikkatimizi çekmesi gereken bir mesele var. Eğer arkadaşlar ben şöyle yazarak anlatayım size. Ellerim demiş olsaydım rim hecesi, Ra harfi birleşmeyen harf ve rim hecesi kapalı olduğu için okutucu harf kullanılmaz. Ancak yukarıda dikkat edin, ellerime derken ri, me şeklinde heceler açık heceye döndüğü için Ra harfi birleşmediğinden dolayı arada okutucu Y harfi kullanıldı. Bu durumda ellerim yazarken Y kullanmıyoruz ama ellerime, ellerimi derken okutucu Y harfi yazmamız gerekiyor.
Yer, yerimden. Bakın yer kelimesinden sonra yerim derken okutucu harf kullanılmaz. Göz kelimesindeki Z harfi birleşmeyen harf. Gözümü derken zü hecesi açık hece olduğundan dolayı Y harfi kullanıldı. Mü hecesi de yine bu şekilde okutucu Y harfiyle tamamlandı. Bu kelimeyi de eğer gözüm şeklinde yazmış olsaydım bu durumda yine okutucu harf kullanmayacaktım. İşte bu iki ayrıntıya mutlaka dikkatinizi çekmek istiyorum. Ellerim derken okutucu Y harfi hiç kullanılmaz ama ellerime derken artık kullanılıyor. Gözüm derken okutucu Y harfi hiç yok ama gözümü derken okutucu Y harfi ortaya çıkıyor. Çünkü Z harfi birleşmeyen harf ve açık hece. R harfi birleşmeyen harf ve açık heceye döndü. Bu sebeple okutucu Y harfi tekrar ortaya çıktı. İyelik eklerinden ikincisi ikinci tekil şahıs iyelik eki. İkinci tekil şahıs iyelik eki Türkçe'de N sesidir. N sesi ünlülerle beraber ın, in, un, ün şeklinde kullanılır. Burada çok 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 dikkat etmemiz gereken bir mesele var. Kaf-ı Nuni'yi anlattığımız derste bunları işlemiştik. Arkadaşlar ikinci tekil şahısların iyelik ekleri mutlak surette kaf-ı nuni ile yazılır. Yani kef harfiyle yazılır ve nazal n sesiyle okunur. Şimdi bakın kol kelimesine kaf-ı nuni yani ikinci tekil şahıs iyelik eki gelir ve kolun şeklinde yazılır. Kapı kelimesini yazdık. Sadece kef harfi yani kaf-ı nuni getirdik. Yazı kelimesini yazdık ve kaf-ı nuni getirmiş olduk. Baş, başın, üzüntü yazdık arkadaşlar. Üzüntü kelimesini bu şekilde. Arkasından da kaf-ı nuni'yi getirdik. İşte bu kaf-ı nuni sana ait olduğunu belirtti. İşte biz de buna iyelik eki diyoruz. Senin üzüntün anlamında kullanıldı. Soru, sorun yani senin sorun manasında kullanılır. Bilim dediğimizde buna iyelik eki getirirsek senin bilimin olur. Kılıç kelimesine eğer ikinci tekil şahıs iyelik eki getirirsek kılıcın olur. Ek getirmeye devam etmişiz. Kılıcınla olmuş. Kağıt, kağıdından, söz, sözünü. Arkadaşlar sözünü ve kederini kelimelerini biraz önceki uyarılara dikkate alarak tekrar hatırlatmak istiyorum. Bunlarda Z harfi ve R harfleri birleşmeyen harfler ve hecenin içinde bulunduğu ve hece bu kelimelerde açık heceye döndüğü için bu durumda okutucu Y harfi kullanıyoruz. Yani senin sözün demiş olsaydım Sadece Z harfinden sonra kef harfi getirecektim. Ama sözünü derken artık Y harfini de getirmek durumundayım. Keder, kederini aynı şekilde ütü, ütünü. Bakın kafı nun ile yazıldı ve N sesiyle okundu. Burada tekrar hatırlatmak istiyorum. İkinci tekil şahıs iyelik ekleri mutlaka kafı nun ile yazılır ve eğer istisnai bir durum yoksa aralarında da isimle arasına da asla okutucu harf almaz. İyelik eklerinin üçüncüsü üçüncü tekil şahıs iyelik eki. Üçüncü tekil şahıs iyelik eki Türkçe'de I, I, U, Ü sesleridir. Fakat ünlüyle biten kelimelerde kullanılırsa arada bir de kaynaştırma harfi S sesi ortaya çıkar. Dolayısıyla S, Si, Su, Sü şeklinde de kullanılır. Aslında Türkçe'de kalın ünlülerle beraber sad harfi kullanılması gerekirken eklerde sad ve t harfleri kesinlikle kullanılmaz. Bu yüzden üçüncü tekil şahıs iyelik ekleri olan I, I, U, Ü, S, Si, Su, Sü her zaman ya sadece Y harfiyle kullanılır ya da sin ve Y harfiyle kullanılır. Bunu kesinlikle unutmuyoruz. Burada bir uyarıda bulunmak istiyorum. Arkadaşlar I, I, U, Ü ya da S, Si, Su, Sü. Bundan sonra başka bir ek daha gelirse bu durumda iyelik ekinin tamamen düştüğünü görebiliriz. Bunu hemen örnekler üzerinde de zaten göstereceğim. Köprü, bakın köprüsü. Yol, yolu. Ayak, ayağı. Bunlarda dikkat etmeniz gereken husus U ve Ü sesleri için de Y harfini kullanıyoruz. Uç, ucu, ileri, ilerisi, ceviz, cevizi. Şimdi bakın dersine kelimesi yazmaktadır arkadaşlar burada. Burada bir iyelik eki var. Aslında dersi ne şeklinde bir iyelik eki var. Fakat bu iyelik ekini ifade etmek için herhangi bir okutucu Y harfi kullanılmadı. Çünkü bu kelimede okutucu Y harfini yazmış olmamız tamamen Osmanlıcanın mantığına göre gereksizdir. Onun için bu Y harfini kullanmıyoruz. Okunuşta vardır ama yazılışta sin harfinden sonra dersne gibi yazdığımızda da bunu dersine şeklinde okuyoruz. Ciğer, ciğerini, kol, kolundan. Bakın onun kolu, onun kolundan. Önce iyelik eki geldi. Kolu yapıldı. Arkasından kaynaştırma harfiyle beraber dan ayrılma hali eki geldi. Ancak kolu kelimesini ifade edebileceğimiz U sesini okutucu harfle göstermiyoruz. Çünkü ek gelmeye devam etti.
Bu sebeple U sesini göstermeye ihtiyaç kalmadı. Bu kelimeyi de zaten başka bir şekilde okumanız mümkün değildir. Yani burada herhangi bir okuma hatasına, okuma yanlışına imkan vermiyor. Bu sebeple biz bu kelimeyi okutucu Y harfini göstermeden yazıyoruz. Mesela durum, durumundan, aslında durumu yazacak olsaydık mimden sonra Y getirecektik ama ek gelmeye devam ettiği için bu U sesini yazmıyoruz. Saz, sazında, biri, birini şeklinde örneklerini görebilirsiniz. İyelik eklerinin dördüncüsü birinci çoğul şahıs iyelik eki. Bu da mız, miz, muz, müz. Bazen araya kaynaştırma harfi de alır. Dolayısıyla ımız, imiz, umuz, ümüz şeklinde de kullanılabilir. Ünsüzle biterse ımız, imiz, ünlüyle biterse mız, mız şeklinde gelir. Bakın bu ekin de yazılışı sadece mim ve z harfleriyledir. İhtiyaç varsa okutucu y harfi de gelir. Bakın şöyle emr kelimesi emrimiz şeklinde yazılır. Emr kelimesini yazdıktan sonra ra harfi birleşmeyen harf ve açık hece olduğu için emrimiz kelimesinde okutucu y harfini mimden önce kullanıyoruz. Sultan, sultanımız. Bakın burada da ımız şeklinde ama hiçbir zaman nundan sonra okutucu harf yok. Sultanımız gibi yazmamız yeterli oluyor. Dağlar, dağlarımız. Ra harfi var ve açık hece. Dolayısıyla R hecesinde okutucu Y harfini koyduk. Asker, askerimiz. Dağlarımızda nasıl Y koyduysak askerimizde de Y harfini koyduk. Ama ocağımız derken arkadaşlar Y harfini bakın gayından sonra kullanmadık. Yollar, yollarımız, dağlarımız, askerimiz, yollarımız aynı mantık. İş, işimiz, bakın iş kelimesinden sonra sadece miz eki geldi. Yani mim ve z harfleri geldi. İşimiz oldu. Varlığımızdan yolculuk muz, yani yolculuğumuz. Dikkat edin, luk ekinde okutucu yok. Muz ekinde de okutucu yok. Sadece ünsüzleri yazarak bu kelimeyi okunabilir hale getiriyoruz. Sabrımızı, yüreğimiz, iyiliğimiz. Bakın iyi, lik hecesinde asla okutucu yok. Çünkü orası bir ektir. İmiz hecesi de yine kefle birleştiği için okutucu harf olmadan yazılması gerekir. Beşinci ekimiz ikinci çoğul şahıs iyelik ekleri. Bunlar da nız, niz, nuz, nüz ya da ınız, iniz, unuz, ünüz şeklinde kullanılır. İkinci çoğul şahıs iyelik eklerinde mutlaka göz önünde bulundurmamız gereken husus şudur. Bunlar kesinlikle kafı nuni ile yazılır. Asla nun harfiyle yazılmaz.
Bakın dilek ve dileğiniz, ışık, ışığınız. Aralarında okutucu harflerin kullanılmadığına dikkatinizi çekmek istiyorum. Yayla, yaylanız. İki, ikiniz. Burun, burnunuz. Bakın burnunuz. Sağlık, sağlığınız. Başlık, başlığınız. Tabii kaf ünsüzleri yumuşamaya uğrayınca gayına dönüşüyor. Bunu da göz önünde bulundurmamız gerekir. İç, içiniz, içinizde. Bakın iç, iniz, iniz ekinde hem kaf-ı nuni var. Ayrıca okutucu harf yok. Masa, masanıza, kudret, kudretinizi, kader, kaderinize. Arkadaşlar kudretiniz derken okutucu Y harf yok. Bakın T'den sonra niz arasında okutucu yok. Ancak kader kelimesindeki ra harfi birleşmeyen harf olduğu için kaderinize derken kaderiniz, ri hecesi açık hece, ra harfi birleşmiyor. Bu sebeple burada okutucu harf kullanılması gerekiyor.
Çoğul şahıs iyelik ekleri.
Şiir aynı şekilde şiiriniz, bakın ri hecesinde ra harfinden dolayı okutucu harf kullanılıyor. İyelik eklerinin sonuncusu üçüncü. Bu da ları ve leri şeklinde kullanılır. Çok kolay, hiçbir değişiklik yok. Her yere aynısı gelir. Arkadaşlar dikkat etmemiz gereken en önemli mesele lar veya ler. İkisinde de okutucu harf kesinlikle kullanmıyoruz. Bakın hikayeleri, tahtaları, çocukları, ülkeleri, şehirleri, komşu. Arkadaşlar bu kelime komşu kelimesi kaf-ı nuni ile yazılan özel Türkçe bir kelimedir. Bunun yazılışını mutlaka ezbere bilmekte fayda var. Lezzetleri, mizanları, mizan ölçü demek, ölçüleri anlamında, nükteleri, sebepleri, sağlamları, sahilleri. Evet, gördüğünüz gibi larıleri eki en kolay olanı, hiçbir şekilde okutucu harf yok. Kelimeye getirilirken de arasına herhangi bir okutucu harf almaz. İyelik eklerini böylece anlatmış oldum. Bu ekleri bu şekilde öğrendikten sonra elinize alacağınız Latin harfli herhangi bir metin üzerinde alıştırmalar yapabilirsiniz. Bizim Osmanlı Türkçesi bir kitabımızın yüz ikinci ve yüz üçüncü sayfalarında da bir alıştırma tablosu var. Bu alıştırma tablosundaki kelimeleri kendinizin yapmanızı tavsiye ederim. Önce yapın, daha sonra benim bu videonun arkasından hazırlayacak olduğum videoyla karşılaştırma yapın. Oradan kelimeleri doğru yazıp yazamadığınızı takip edin. Bu şekilde Osmanlıcayı sadece okuma olarak değil, yazma olarak da rahat bir şekilde öğrenebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.